Made for this, paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Get on sight like.
<laughs> Adam yarı can öldü.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Selamlar arkadaşlar. Bugün ADC Ez aldım abi. Eze bu sezon ründe değişiklik oldu biraz. Şöyle ilk vuruş rünü geldi. Bir de build'i biraz değişti. Onları göstereceğim. Nasıl oynayacağız, ne yapacağız diye. AD carry gününe hoş geldiniz. Videoyu şöyle tutup beğenirseniz çok sevinirim. Karşımızda Kai'Sa Leona var.
Zaman yolculuğu.
Şey diyeyim mi? Çok zor lane. Çok zor lane. Kai'Sa bizi counterlıyor ama Janna olduğu için rahatız. Janna her türlü zıplatıp indirebiliyor şeyi, Leona'yı. Adamda da Mastery de var ya. O ne? Bildiğimiz kuleyi korumasa orası iyiymiş. Şöyle yapalım. Bunlar yardım etmeyecek zaten. Çimde olabilirler.
Kaybedecek vakit yok.
Yani okey. Rakipteki ADC'nin nereye nasıl doşacağını görmemiz lazım. Önden bir şöyle. Duşladı, okey. Hafif deneyeceğiz. Böyle küçük Q'lar deneyeceğiz abi. Rakip AD carry'e. Q'lar AD carry'e. Minyonlar düz vuruş atacağız.
Zamanlar keşfetmek.
Yani bak bir tane attım mesela Q. Güzel de para geldi. Sürekli Q deneyeceğiz abi karşı AD carry'e. Farm almasın diye. Çünkü Leona lane olduğu için bu lane adam lane'de hani range olmadığı için Leona bu lane'i biz kazanıyoruz otomatikman arkadaşlar. Kullanmamız lazım. Çok önemli. Okey, go. Minyon şu XP aldırmamaya çalışalım biraz önde oynayıp. Çok güzel de of minyon kaçtı neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok biraz fazla vuruyorlar. Ayarlaması zor oluyor. Biraz oynayalım buraya.
Zaman ve mekanı bükmek o kadar da zor değil.
Leona 2 olacak. Okey. Haydık ya abi. Durmuyor ki herifler. Para aldık mı lan? Tamam, güzel para da aldık. Çok güzel. Biraz agresif oynayabiliriz ya buraya bence. Canan'dan kötü bir Q geldi ama buraya dövdük ya. Gayet güzel dövdük. Master nerede? Evet, ward atacağım. Ward. Galiba canlı öldü. Ölmedi. Öldük. Belki bu da ölür mü? Öldü. Okey, güzel. Leona çok fena kilitliyor arkadaşlar. 3 gün 3 gece kilitliyor da. Ben anlamadım ben Kai'Sa'ya niye az vurdum lan bu kadar. Adam ölmedi bir türlü. Öldüremedik yani. Vuruyorum vuruyorum can doldu vururken.
Ay tertemiz bak, varda kırdım ki. Çok güzel be. Var ya çok kanserledik burayı. Güzel, iyiyiz iyiyiz. Şu an için iyiyiz abi. Farm kaç? 12 farm adam. Güzel. Bayağı dürtüyoruz ya adamları. Adamlar farm almış. Şu büyük bir niye döndü lan?
Biraz da şans.
Şu minyonlarda bir dönme hastalığı var böyle boşluğa falan. Ne yapıyor? Allah Allah, anlamadım. Canla Q atsa keserdik de ama Canla Leona'ya sakladı skillini ya. Güzel güzel güzel. Çok güzel be. Var ya çok güzel dürtüyoruz. İnce oynuyoruz. Sakin oynuyoruz lane'e. Yavaş oynuyoruz. Lane'e all-in yapamayız. Çünkü devamlı hasarda kaysa daha güçlü. Onlar oynayamıyor lane'de. Güzel. Master'ın attığı gank zaten muamma. Geldik buraya. Minyon wave geliyor. Aa, kule vurmadı. Hey. Aa, çık çık tam güzel güzel güzel. Güzel. Farmı niye alıyorsun oğlum? Farmı niye alıyor oğlum bu? Oğlum AD carry oynuyorum lan. Gözünü seveyim. Evet, abi ne?
Kendine iyi bak kardeş.
<laughs> Adam Jayce toptan gelmiş arkadaşlar teleport atıp. Bizim toptan teleportu topa attı itmiş neyinde. Keşke top benim gelsek böyle kafama teleport atsa ya. Nerede? Nerede? Olsa Lee Sin tutsa Jayce yavaşlatsa kayıtlar keserdik biliyor musun? Bence keserdik. Ama flash'ı varsa Jayce'in ikimiz de kesebilirdi. Çok riskliymiş ya. Ama 600 gold gitti ama. Jayce için worth. İçin worth değil. Ulan elim kaydı. Farm kaç? 30. Benim kaç? 32. Lan iyi farmlamış lan herif. Vallahi iyi farmlamış. Ya ben çok kötü farmlıyorum, adam çok iyi farmlıyor. Neyi itmemiz lazım. Neyi itersek daha rahat dürteceğiz arkadaşlar. O yüzden neyi itiyorum. Push o kadar iyi bizim için. Kaç gold çektik? 120 gold. Abi çok güzel ya. Çok, çok rahat farm itiliyor. Çok rahat itiliyor. Çok güzel. Adam da Ignite attı kafamıza. Çok temiz Ignite aldık heriften.
Abi tertemiz. Leona'yı da alıyoruz ya. O kadar güzel lane ki. Hemen dürtme lane arkadaşlar. 4 vur, 4 vur, 4 vur, 4 vur. Yavaş oynuyorsunuz. Bir de bir canı indirdikten sonra adamları kesiyorsunuz çok rahat. Güzel lane ya. Adam oynayamıyor. Altı siz zannedeceğim oyunu diyor. Oo, aramızda da söyledi. Kudurdu kudurdu. Bir de benden sonra ben ilk pick aldım Ezreal'i yani hani. First yani direkt Ezreal'i aldım.
İnsan bir kere yaşar ama doğru yaşarsan
Adam Surf'am 3-0-3 oynuyor. Oğlum ne yapıyorsun?
olacağını bilirsen zaman sonsuz bir macera.
Ulti mecbur milyon atacağız. Base atamadık. Güzel. 170. Oğlum güzel para çekiyor ha Ezreal. Bir tane vardı attım. Gıcık vardı attım oraya. Gitmem lazım. Gidelim. İyi, lane'imize etmiş adamlar sağ olsunlar. Şimdi burada acı şu an çok güçlüyüz. Tam power spike moddayız. Adamlar 5 level zaten. Yine dürteceğiz bunları kule altı. Master gelir mi acaba ya? Gelmez bence. Tamam öldü usta. Üf, adamları paramparça ettim lan. Ama çektim paraya bak. Şaka mı ya? Bu şaka mı oğlum? Neyse kestik. Kestik ama canla ulti bir tık erken basıp ölmeseymiş iyiymiş. Şunu kes lan. Bas WR'ye. Ver 150 gold'umu. Tamam teşekkür ederim. Can biçenimiz lan. Heh, can biçen şöyle yapalım. Bir tamam, okey. Master bu arada bizden shutdown aldı mı? Almadı, iyi, sıkıntı yok. Bende pek shutdown yok. Ama itemde inanılmaz öndeyim. Çok saçma oyun ya. Baksana itemlerime. Adamlarda item yok. Ben botu bitirdim. Bunu bitirdim. Bunları aldım. Ve adamlara shutdown vermedim. Oyun çok saçma. Harbi saçma. Lee Sin Jace'i paramparça ediyor. Jace onu kesebilir ama Lee Sin'in ultisi yok çünkü. Bittiğim yeni geldi ya. Ah be, Minyona çarptı abi skillimiz.
Yok, gerçekten harita değil.
Bak Master'e Master'e. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Master'e bak sen, pusucu Master'e bak sen.
Ne oldu kanka? Yamuldun gibi ya. Yamuldun gibi ya kanka. Buz gibi ya, ne oldu ya? Yamuldun gibi ya. Ben öldüm ya. Yok. Yok, yürüyemedim. Bot lane eziyoruz zaten. Alacağız da plate'i. Mid'i açsan onu. Aptal herif. Aptal herif.
İşte bunun yaptığı kahpelikten korkacaksın.
Ping de atıyorum, anlamıyor maymun olduğu için. Yardım edesim yok ya. Şerefsiz la bu. Ay vurdum lan. Güzel vurdum. Asist alacağım. Güzel vurduk iyi. Buradan plate alırız.
Kendi geleceğimi çizeceğim.
Neyse ben kuleye vurayım ya. Ben daha scale olamadık ya tam anlamıyla. Değil mi? Aynen. Alamadım asist. Hadi kimse ölmedi acı. Şurayı açsa kuleye almıştık. O kuleyi zaten alırdık yani. Saçma sapan iş yapıyor herif ya. Aç gözlük yapıyor. Aç gözlük yap da doğru yap yani. Yanlış aç gözlük ne yapıyorsun gerizekalı. 2 tane plate mi almak var, 5 mi almak var? Bak kuleyi almıştık şu an, görüyor musunuz?
Nereye gittiğimi biliyorum. Sadece ne zamanı
O tek yedi oğlum adam direkt. Oha. Bak barikat düşmeden kuleyi aldık abi. Bunu bota açması lazım da adam gidiyor. Şey mid açması lazım, botu açıyor. Aptal aptal hareketler kardeşim. Acayip hayvanlara benziyorsun değilsin. Orman komple dönmüş. Okey. Bizim Muramana bitti şu an.
Ben hariç herkes kayıp.
Güzel güzel. İyi de para kasmışız. Çok iyi abi. Oyun bitti la. Bitirdim oyunu. Çok fedim lan şu anda. İkinci tem de bitti benim. Allah o ne? Ama bu haksızlık ya. Vallahi haksızlık abi. Bir kişi tamamdı. İki kişi ne ya? Leona ne biçim kilitliyor bakar mısınız arkadaşlar? Lee Sin daha bir tane vuruş bile atamadı şeye Kai'Sa'ya. Hala kilitliyor Leona. 3 gün 3 gece kilitledi adamı ya. Çok bozuk oğlum Leona.
Yeterince zamanım var.
Çok aşırı bozuk ya kitle kontrolü. Biraz nerf lazım bence ya. Riot'un dengelemesi lazım. Biraz tilt oldum sana. İntikam soğuk yenen yemek. Ben onu yiyeyim güzelce.
Para gitti lan.
Lan arkadaş.
Kla başla kla. Mum. O da kill aldı, ben de kill aldım. Okey, güzel. Shutdownlar alındı. Adam öldü. Ama tek attım. Şimdi yanları çıkarsa önden biraz daha tek atacağız. Adam öldü. Adam öldü usta. Adam yok. Yok, adam öldü lan. Ay adam düz yürüseymiş iyiymiş ya. Adamın. Sen bir tek ya bakalım ya. Güzel, iyi vuruyorum ha. Şş, ne biçim vuruyor herifler hacı. Ha öldük ya, bu çok sıkıntı ya. Bak, görüyor musunuz bu ne? Gıcık herif ya. Allah gıcık herif ya. Yemin ediyorum gıcık herif. Başka bir şey değil. Şuraya. Ben çok fedim lan, bu ne? Bu ne? Ama yani sen de öl be kanka. Ölmem değil mi? Ah be, öldüm. Kaysa jungle diff yüzünden win kaybediyormuş oyunu. Ulan çocuk elomu bilse var ya. Utanır utanır. Allah utanır ya. Şu yazdıklarına utanır utanır. Bu çocuk harbi sorunlu lan. Saçma hasar çağırır. Ama adam öldü. Adam bizi kesti. Bu ne? Knight'ta oynuyormuş. Sapa bak lan. Beklemediğim şeyler yaşanıyor oyunda. Kaçalım. Manyak. Vallahi ölüyorduk ha usta. Vallahi gidiyorduk ha. Yatıyorduk aşağı. Sikleri kötü attık. Ölüyorduk. Beyz atalım. Kardeşim de ki kardeşim eline sağlık. Çok iyi oynadın. Bir dahaki maça yine beklerim. Ananı bilmem ne yapacağım bilmem ne çocuğu. Nasıl vuruyorsun bana he? Sanki adam şey kıraathaneden anasını satayım. Şey, tablo kavgasına giriyor ya. Lan az bir şey daha uzasa şu itemi alsaydık. Tek atacaktım ya bu itemle. Çok fed oldum oğlum. Dakika 19'u 3 tam olduk. İtemden güzel para gelmiş. Eski para gelmiş itemden. Red buff alayım ya. Cınla gel lan cınla.
Üh. Öh öh, adam öldü usta. Yarısı boşa gitti vallahi. Oğlum Leona kilitliyordun bizi en son kardeş. Ne vurdum ölüyor, vurdum ölüyor ya. Vurdum bayılıyor acı. Vurdum bayılıyor acı. Oha oğlum ne vuruyorum lan? Lan oyun bitmesin item alaydım ya. Oyun bitti galiba. Tamam. Şimdi Hydra alalım. Bekleme süresi artsın. Bekleme sürem şu an %50. Blue buff'sız %50 arkadaşlar. Niye böyle bu çocuk? Bu insanlar niye böyle ya? <laughs> Üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum lan. Bu kafayla bir ömür yaşayacak çocuk mesela. Yazık çocuğa ya. Vallahi yazık ya. Biraz orman dönelim acı. Şu an beni atlayıp kesemiyorlar. Çok şeyim, tankım.
Paid for this, yeah, I slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like.
<laughs> Adam yarı can öldü. Tek attım çocuğa. O da ölecek. Puf, patladı pasif. Okey güzel. Geliyorum geliyorum. Şu an ben aşırı tankım ya. Gel abi. Abi adam yapacak hiçbir şey yok yani. Adam, aha o ne? Aha, adam kaçtı anacı. Gel oğlum anancı gel buraya. Aha, anancı öldü. Anancı bir de öldü. <laughs> Tamam güzel. Her şeye tek atıyorum oğlum. Çok fedim lan. Çok güçlü oğlum Ezreal bu sezon. Ulan dur adamı skill kaçırdık ya lan. <laughs> Öyle işe bak. Adam öldü. Adam öldü usta. Doğan ölüyor. Doğan ölüyor usta. Dur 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 dur. Lan dur dur bitirme bitirme Lee Sin. Aa. Oo, hadi bakalım. Hemen bitti ama çok fed olduk. Yani inanılmaz fed olduk hacı. Çok fed olduk ya. Ezreal cidden bu build'de mükemmel oluyor. AP vuruyor, tanklaşıyor, sürekli hasar çıkartıyor. Çok güçlü oluyor abi. Kesinlikle denemek lazım. Kesinlikle. Oy altın 4 yaptık. Bak Civil 4'ten video çekerek altın 4 yaptık. Belki 100 maçta 50 maç attık. Bir tane iki tane loss aldık abi. Çok kolay aslında League of Legends. Lig atlamak çok kolay. Sadece biraz daha mekanik lazım. AD carry'de mekanik ve farm almak çok önemli. Mesela bot lane'de iyi oynamak lazım. Baksanıza 37 cover'lık takım kaç vurmuş? 20. Toplam kaç? Kaç onun toplamının? 18 28 falan. Yani takım benden az vurmuş. O kadar güçlü şu an. Şampiyon. Adamı report diyeceğim ya. Bu adam belki ban yer, hak ediyor. Teşekkür ediyorum. Canlı yayında bekliyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.